Yapay zeka artık hani bilim kurgu değil, bayağı hayatımızda. Elimizdeki kaynaklar da açıkça gösteriyor ki bu teknoloji iş dünyasını kökten değiştiriyor gibi. Bugün işte bu kaynaklara bir yakından bakalım diyoruz sizinle. Yapay zekanın iş hayatımıza etkileri ne, sizin için ne anlam ifade ediyor ve tabii önümüzde ne var? Belki de en temel soru şu, yani bu teknoloji hepimizi işsiz mi bırakacak? Ne dersiniz?
Evet, bu soru gerçekten herkesin dilinde. Hani kaynaklara baktığımızda da durum biraz iki yönlü. Yani evet, bazı riskler var, belirginleşiyor ama aynı zamanda çok büyük bir dönüşüm fırsatı da var kapıda. Mesele sadece iş kaybı mı olacak yoksa çalışma biçimlerimiz mi değişecek? Biraz bunu anlamaya çalışacağız.
Özellikle şu ChatGPT'nin yaygınlaşmasıyla, değil mi? 2022 sonuydu galiba. O zamandan beri çok somut etkiler görüyoruz. İncelediğimiz yazılarda ilginç örnekler vardı. İşte gazete başlıkları yapay zeka ile yazılıyor. Stok fotoğraf siteleri yapay zeka görselleriyle dolu. Hatta IBM gibi büyük şirketler bazı pozisyonları yapay zeka ile dolduracağını falan söylüyor. Hukuk, müşteri hizmetleri, muhasebe gibi alanlarda otomasyon yazılımları artıyor. CV taramaları bile yapay zekaya emanet. Bu ilginç.
Kesinlikle ve bu durum özellikle bazı meslek grupları için ciddi bir risk demek. Mesela bir Oxford Üniversitesi raporu var elimizde. Diyor ki önümüzdeki 10 yılda dünya genelinde yaklaşık 800 milyon kişi işini kaybedebilir. Otomasyon ve yapay zeka yüzünden. İncelenen verilere göre en kırılgan görünenler kimler? İşte veri girişi yapanlar, çağrı merkezi çalışanları, hani basit, tekrara dayalı içerik yazanlar, standart müşteri temsilcileri, temel muhasebe işleri. Yani özetle hep aynı kalıpla yapılan, veri odaklı, tekrarlayan işler. Çünkü yapay zeka bunları hem çok daha hızlı yapıyor hem de daha ucuza mal oluyor.
Ama bu sadece başlangıç gibi duruyor, değil mi? Kaynaklar diyor ki asıl hedef her şeyi yapabilen zeka. AGI dedikleri. Yani insan gibi öğrenip hemen her zihinsel işi yapabilen bir yapay zeka.
Evet, o noktaya gelinmeye çalışılıyor.
Google DeepMind, Meta, OpenAI gibi devlerin bu alana milyarlarca dolar yatırdığını okuyoruz. Bu teknoloji artık metin yazmayı falan aştı. Video üretiyor, ses üretiyor, üç boyutlu model yapıyor, ilaç keşfine yardım ediyor, bilimsel makale yazıyor.
İnanılmaz bir şey.
Bu sadece işleri değil, bilimin kendisini bile dönüştürebilir yani.
Kesinlikle. Burada işin ilginç yanı biraz da tarihsel paralellikler aslında. Elimizdeki notlar onu hatırlatıyor. Teknoloji tarih boyunca işleri yok etmekten çok hep dönüştürmüş. Tarım devrimi, sanayi devrimi, dijital devrim.
Hepsi iş yapış şekillerimizi değiştirdi ama yeni işler de yarattı.
Doğru.
Şimdi de yapay zeka devrimindeyiz ve anlaşılan o ki ayakta kalacak olanlar bu teknolojiyle birlikte çalışmayı öğrenenler olacak. Yani mesele tamamen işsiz kalmak değil de bu dönüşüme nasıl ayak uyduracağımız. Adaptasyon yeteneği, kilit nokta bu.
Peki, tamam. Tüm bunlar sizin için, yani dinleyicimiz için ne anlama geliyor? Kaynaklardaki önerilere bakınca bazı net çıkarımlar var sanki. Öncelikle yapay zekayı bir rakip gibi, bir tehdit gibi değil de bir araç, bir yardımcı gibi görme eğilimi var.
Hı hı.
Kendi mesleğinizde hangi görevler otomasyona yatkın, bunu bir analiz edin deniyor. Ve insan faktörünün önemli olduğu alanlara odaklanmak. Nedir onlar? Yaratıcılık, özgün düşünce, empati, karmaşık problem çözme.
İnsani beceriler yani.
Evet, aynen. Teknik tarafta da işte Python, veri analizi ya da şu popüler olan prompt mühendisliği gibi beceriler öne çıkıyor. Sürekli öğrenmek, kendini güncellemek artık bir seçenek değil gibi. Zorunluluk sanki.
Evet, kesinlikle öyle. Sonuç olarak bu belgelerde altı çizilen çok kritik bir nokta var. Yapay zeka doğrudan sizin işinizi elinizden almasa bile, yapay zekayı sizden daha iyi kullanan biri sizin yerinizi alabilir. Bu çok önemli. Yani öğrenmeyen, kendini geliştirmeyen, değişime direnen sistemin dışına itilebilir. Bu da şu soruyu getiriyor akla. Bu dönüşüme ne kadar hazırsınız?
Evet, bugün baktığımız bu materyaller yapay zekanın iş dünyasında geri dönüşü olmayan bir değişim başlattığını çok net gösteriyor. Asıl soru, siz bu değişimin neresinde olacaksınız?
Belki de herkesin kendine sorması gereken temel soru şu. Bu yeni teknolojiyi alıp bir kaldıraç gibi kendi avantajıma mı kullanacağım yoksa bu dalganın gerisinde mi kalacağım? Kaynaklar hep şeyi vurguluyor. Proaktif olmak, yani beklemeden harekete geçmek çok kritik.
Üzerinde biraz kafa yormanız için son bir fikir bırakalım o zaman. Acaba yapay zeka mevcut işleri dönüştürmenin, bazılarını yok etmenin ötesinde, bugün aklımıza bile gelmeyen yepyeni meslekler, uzmanlık alanları yaratabilir mi? Bu olasılık size ne düşündürüyor?